Ölüm belgesi imzalanmış, bedeni morga götürülmek üzere hazırlanmış bir adamın, saatler sonra hiçbir tıbbi müdahale olmaksızın yeniden nefes almaya başlamasının ardındaki o ürpertici sırrı biliyor musunuz? Ankara'nın en yoğun devlet hastanelerinden birinde, gecenin en karanlık saatinde, yoğun bakımın koridorlarında sadece cihazların mekanik sesleri yankılanıyordu. 70 yaşındaki bir hasta için artık yolun sonuna gelinmişti. Tüm değerler sıfırı göstermiş, doktorlar pes etmişti. Nöbetçi doktor derin bir iç çekerek elindeki saati kontrol etti ve resmi evraka o soğuk cümleyi yazdı. Exitus saati 02:45. Hemşireler hastanın üzerine beyaz çarşafı örterken odada derin, hüzünlü bir sessizlik hakim oldu. Tam o sırada hastanenin güvenlik kameralarına yansımayan ama o gece orada olan herkesin hissettiği bir şey yaşandı. Hastane koridorunun uzak ucunda, üzerinde eski ama tertemiz bir cübbe olan, nur yüzlü, beyaz sakallı bir zat belirdi. Güvenlik görevlileri, o saatte ziyaretçi kabul edilmediği için adamı durdurmak istedi ancak garip bir şekilde adam sanki aralarından bir gölge gibi süzülüp geçti. Hiçbir engel onu durduramıyor, kimse ona dokunamıyordu. Bu gizemli ziyaretçi, vefat eden hastanın bulunduğu odanın kapısına geldi. Odaya girdiği an, içerideki o ağır ilaç ve dezenfektan kokusu yerini, daha önce kimsenin koklamadığı kadar taze ve büyüleyici bir gül kokusuna bıraktı. İçerideki personel, bu yabancının varlığından o kadar etkilendi ki, kimse, "Siz kimsiniz?" diye soramadı. Yaşlı zat, cansız yatan adamın başucuna geçti, elini havaya kaldırdı ve sadece dudaklarının kıpırdadığı, duyulmayan bir dua mırıldandı. Saniyeler sonra odadaki tüm cihazlar aynı anda çılgınca sinyal vermeye başladı. Düz çizgiye dönen monitörde kalp atışları bir anda en sağlıklı insanın ritmiyle yükseldi. Beyaz çarşafın altındaki beden derin bir nefes alarak sarsıldı. Doktorlar odaya daldığında gözlerine inanamadılar. Öldü denilen adam gözlerini açmış, boşluğa bakarak gülümsüyordu. Ancak o gizemli zat sanki hiç var olmamış gibi bir anda ortadan kaybolmuştu. Kamera kayıtları incelendiğinde asıl şok yaşandı. Koridorlar bomboştu. Doktorun ve hemşirelerin konuştuğu o nur yüzlü zat, kayıtlarda hiçbir şekilde görünmüyordu. Odada sadece bir ışık hüzmesinin dalgalandığı fark ediliyordu. İyileşen hasta kendine geldiğinde ise sadece şu cümleyi kurdu. "Karanlık bir kuyudaydım, bir el uzandı ve henüz vaktin dolmadı, edecek çok hayrın var dedi." Bilimin sustuğu noktada maneviyatın görünmez elleri mi devreye girmişti? Allah iyilik yapanlardan eylesin inşallah. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.